Şu an travel yolculuğumuz başladı. Trenimiz de geldi. Hadi bakalım. Heyecanlı. Biletimizi göstereceğiz şimdi şuradaki görevliye. Umarım tren otobüsten daha konforludur. Otobüs çok korkunçtu çünkü. Ama bu tren istasyonu bile çok tatlı. Umutluyum. Şu an trene geçiyoruz. Tren çok geniş, çok konforlu. Keşke trenle gelseymişim buraya gelirken, bilmiyordum yani. Otobüs çok korkunçtu. Ama o kadar geniş ve güzel ki şu an tren. Bayıldım. Herkese trenle yolculuk yapmasını öneriyorum. Şu an 2,5 saattir falan yolculuk yapıyoruz. Acıktığımız için yanımıza sandviç getirmiştik. Onları yiyeceğiz şimdi. Az önce gördüm, şuradan bir pizza kutusu geçiyordu. <laughs> İnsanlar trende pizza mı söylüyor? <laughs> Bunu bilmiyordum. Neyse biz de inince Chicago pizzası deneriz. Şu an trenden indik. Çıkış arıyoruz. <laughs> Yani metro ile gidemeyeceğiz. Valizlerimiz çok fazla.
Kara göründü.
Kara göründü. Lady Gaga'dan sonra tekrar Chicago'dayım. Anılarım depreşti. Emir neredesin Emir? <laughs>
Buradayım.
Yeni Emir'imi buldum arkadaşlar. Travel Emir'im. Taksiye bindik şu an.
I dey go Arlington Place.
Metro ile gidecektik ama o kadar çok valizimiz var ki ve yürüyemiyoruz ki. Ve az önce bir kadın geldi yanımıza, dedi ki telefonunuzu kullanabilir miyim? Benim telefonum çalışmıyor. Ben annemin anlattığı bütün korkunç hikayeler kafamdan geçiyor.
Yeah, you watch, huh?
<laughs> Gökçen'e bakıyorum, Gökçen diyor ki yaşlı neyse ki koşamaz.
Oh, yeah.
<laughs>
All right.
Korku dolu dakikalar.
We will talk later.
Chicago'yu bize öyle bir anlattılar ki korkuyorum yani her şeyden.
Abu.
İnsanların konuşmaktan korkuyorum. Neyse şu an sağ salim umarım geçeriz otele. Şu an otele geldik. Çok güzel duruyor içi. Dıştan çok hoş duruyor. Şu lambaya bakın. Moralimiz bozuldu şu an çünkü kadın dedi ki depozito istiyoruz. Biz de bütün paramızı çekmiştik cash olarak ve dedi ki cash kabul edemiyorum, kusura bakmayın. Ve dedi ki ne yapabiliriz yani, ödeyemeyeceğiz depozitoyu. O da dedi ki bu ciddi bir prosedür <laughs> falan. Ya ne ciddiyse? Ne yani cash versek bize geri verseniz. Şu an ATM arayacağız.
Paramızı cash olarak yatıracağız. Banka kartımızı oradan <laughs> çekecek. İş yani, yürüyeceğiz. Moralim bozuldu ama hemen de düzeliyor maşallah. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir yerde otel. Bayıldım. İçi de çok güzel. Umarım oda da güzeldir. Güzel duruyor. <laughs> Biz ucuz almıştık hani ama demek ki <laughs> Amerika.
İnsanlar niye koşuyor ya?
<laughs> İnsanların aceleleri var. Burası Wisconsin Dells köyü değil. Burada insanların işi var, hayatı var. Yürüyoruz. Ay ışık ne kadar güzel. Ben <laughs> şuna bakın ne kadar güzel. Amerika Amerika arabalar duruyor duruyor dedik. <laughs> Az daha eziliyorduk az daha. Chicago'daki arabalar durmuyormuş arkadaşlar. Evet, şu an otelimize geldik. Yorgunluktan öleceğiz. Kız cash kabul etmedi. Gittik. ATM aradık. Bulamadık. Hepsi kapalıymış bütün bankaların. Dedi ki bu seferlik tamam kabul edeceğim falan ama o kadar yorulduk ki. Neyse odamız şu şekilde. Şuraya koyabiliriz belki valizleri. Şurası valizlik bir yer. Yatağımız böyle. Küçük ama tatlı. Çıkartma falan var. <laughs> En azından yatağımız var. <laughs> Gökçen. Şirin. Hani yani açlıktan ölmek üzereyim. Öleceğim açlıktan. İyi ki sandviç yapmıştık. 4'er 5'er tane. Şu an yiyeceğiz ve çok yorgunum arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Dışarı çıkınca çekeceğim.
Arkadaşlar yeter.
<laughs> Gökçen biraz mutsuz çünkü. Çile bir bölüm çile.
Sinirlendirdiler beni.
Şu an otelimizi keşfediyoruz. Bu otel çok güzel bir otelmiş bence. Ben odamızı gayet beğendim.
Otel değil, hostel.
Hostel, pardon, sorry. <laughs>
Otel böyle.
Hostel, hatta asansörü de var. Ben hiç asansör olan bir hostel görmemiştim. Çok travel ettim. <laughs>
Böyle asansör ben de görmedim.
Çok travel. Yani hiç ben asansör olan bir hostel görmedim. Çünkü çok hostelde kalmadım. Ben kaldıysam da hatırlamıyorum <laughs> yani. Asansör açılırken kapıları çığlık atıyor hani.
Buralar falan mı acaba?
Aa,
Sanat desen var, estetik desen var.
kızların duşu burasıymış.
Şu an tuvaleti keşfetmeye çalışıyoruz. Odalar çok.
Tuvalet değil de duş.
Sadece duş için ayrı bir yer mi varmış?
Galiba.
Ben böyle ev tuvaleti gibi bir şey düşünmüşüm. İçinde banyosu, tuvaleti, <laughs> her şey vardı.
Bence dolu mu?
<laughs>
Selinay. Selinay.
Hostel olur bence. En azından <laughs>
Hapishane. Hapishane şeyine benziyor.
Gökçe'nin suratını görmeniz lazım şu an. Bence okey.
Kötü.
Yani vücudumuz su görecek.
Birbirimizin gözünü kolluyoruz. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Çok kötü ya.
Kapısı var ya. Daha ne olsun, koruma yokmuş kapısı, pardon.
Tamam mı bu?
Yo, o olsun. Perde.
Buradan herhangi bir geçen de girebilir.
Saklayacak neyimiz var Gökçe? Hostel yani. Bence gayet okey.
Sen çok
Benim standartlarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Gökçen'le ben iki zıt kutup gibiyiz. Şu an Maps'te Shopping Center yazan en yakın konuma gidiyoruz. Çok meraklıyım. Bakalım bizi ne bekliyor. Bilmiyorum ne olduğunu. Çok fazla ümitli de değilim. Zaten hiçbir zaman ümitli değilim <laughs> hayatta.
Kapalı mı?
Değil değil, açık, ben biliyorum. Sen bana uy. Spor salonu. Hiç ilgim çekmiyor. Şuraya bakın. Çok tatlı. Her yerde koşan insanlar var. Sürekli yanımızdan koşan insanlar geçiyor. Çok komik. Sağlıklı yaşam Chicago. Burası alışveriş merkezimiz galiba. Değil galiba. Bilmiyorum. <laughs> Yay, araba aynası. Boyumuz yetmiyor. <laughs> Bunu insanlar yapınca çok havalı oluyordu. <laughs> Bizim boyumuz yetmiyor. Mesela Chicago'da Work and Travel'a gelemiyor muyduk? <laughs> Chicago Work and Travel mesela.
Aynen. 500 ödediğin vergi oldu sana 1000 diyor.
Chicago'nun bazı yerleri ne kadar tehlikeli olsa da ben Chicago'yu seviyorum yani. Ben burada yaşardım.
Bir an şunu minare zannettim.
Nerede? Ha.
Ben burada yaşarım çünkü güzel şehir şehir yani. Wisconsin mesela çok küçük bir kasaba ve kesmedi beni <laughs> İstanbul'dan sonra. Burası birazcık daha İstanbulvari bir yer. Hani mimari olarak daha farklı. Yani daha estetik bence. <laughs> Ama burada yaşanır bence. Chicago'nun mimarisi bence çok hoş. Evleri, caddeleri hoş. Evlerin estetiğine bakın. Çok hoş bence. Bütün apartman tipleri şato gibi. Şunlara bakın. Harry Potter. <laughs> Ki burası Chicago'nun en işlek yeri de değil yani. Hani bir durup bir hostel aldık falan. Yine de etraf çok güzel yani. Bayıldım. Bayıldım. Şunlara bakın, insanların normal apartman diye oturduğu yerlere. Öyle geziniyoruz işte. Şu an TJ Maxx'e geldik. Bakalım TJ Maxx'te ne varmış Chicago'nun Wisconsin Dells. <laughs> Chicago TJ Maxx karşılaştırması hemen bir. Hemen bir bakalım fiyatlarda ne gibi farklılıklar var. Geldik. İki katlı burası ama o yüzden. Şu marka çok iyi. Takı falan var, inanılmaz. Ne kadar? 12 dolar. Disney'li. Çok pahalı. Oh, Michael Kors 150 dolar. Calvin Klein 69 dolar. Güneş gözlükleri. Güzel var mı? Çok çirkin hepsi. Burada çantalar mesela. Şunun rengi çok şirin bir renk. Bir de üst kata çıkalım. Üst kat artık giyimdir. Çünkü buralar hep aksesuar, takı falandı. Şöyle bir valiz kilidi buldum. Bana 100 kere dediler ki valizine kilit tak. Selinay valizine kilit tak. Yoksa çalınır, bir şey olur. Ben de dinlemedim. Ama işte buldum. Hazır bulmuşken. Ekstra aramadım ama karşıma da çıkmışken alayım dedim. 5 dolar. Burası giyim kısmı. Büyük görünüyor gayet.
Şortlar 14-15 dolar hep. Burası mont reyonu. Ve Michael Kors'un bir montu var. Mont değil de yağmurluk gibi bir şey. Hemen ne kadar olduğuna bakalım. 79 dolar. Michael Kors'lar pahalı ama. Zaten. Tight'lar var ama tight'lar çok çirkin geldi bana. Yine telefon kabloları. Korkulu rüyam. Şuraya onların ne kadar çirkin olduğunu görüyorsunuz. O yüzden burayı hemen geçiyorum. Ayakkabılar. Bu Skechers mesela. 38 numaraymış. 40 dolar. Puma'nın bir ayakkabısı var. Bu çok güzelmiş mesela. 40 dolar bu da. Yumuş yumuş Calvin Klein çünkü. Baksana. X small.
Ne kadar bu?
Ne kadarmış?
30 dolar.
30 dolar. <laughs> Çok pufidik ama. Şunlara bakın. Champions çoraplar. Çok komik. 8 dolarmış. Can buradan bir şapka beğendi. Şunu beğendi. 13 dolar. O değilmiş pardon. <laughs> Buymuş. 13 dolar mı o da?
Hı hı.
Burada Champions bir sweatshirt buldum. Bakalım ne kadarmış. Amazon'da 30 dolardı Champions'lar. Hemen buradaki fiyatına bakıyorum. Burada 16 dolarmış.
17.
Normalde pardon 17 dolar.
Ama bu tiftiklenmiş biraz.
Normalde 45 dolarmış. Ama TJ Maxx'te 17 dolar.
Tiftiklenmiş.
Yine Puma var bir tane. 24 dolarmış. Çok pahalı. Calvin Klein Jeans'in 34 dolarmış. 34 dolar da çok fazla mesela bence. Şu mesela uzaktan çok keçe gibi duruyor ama o kadar yumuşak ki. Çok güzel.
What?
I met really talented guy, guys. His name is Alan.
Whatever you want. Alan.
And do you have any Instagram address or?
Here, I'll write my.
He's really talented.
Well, so are you.
<laughs>
So are you. Well, you were hi, and this is your friend too.
Thank you.
Are you from Turkey too?
Yeah. Look at this. It's beautiful.
Yeah. Amazing.
Well, thank you. Well, I was saying to your, well, it's like everything is connected.
There's so many things inside, yeah?
You know, I have respect, you know, whatever your religion, I don't know if you practice religion, like I can say to you, Salam alaikum. You know, I'm Jewish, but you know, but I always say this about God, my feeling about God.
<laughs>
Who knows what this energy is?
Yeah.
None of us do. To say you know, you don't know.
You can take a picture of that.
Hayır, bunu niye yaptınız mesela? Ödüm koptu. Az önce yürüyordum, korktum yani. Devasa iskelet niye koyarsın ki mesela evine? Niye ki mesela?
Selinay her gün ben buraya çıkamam. Gülme.
<laughs> Yurt görmemiş kızcağız ne yapsın?
Kapatsana hocam. Ya ben inemem buradan. Bilmiyorum.
<laughs>
Ama
Başarılı bir atlayış. Hostelimizin ortak tuvaleti var. Yani odamızda tuvalet olmadığı için şu an tuvalete gideceğiz. Ve halime bakın. Bu arada kahküllerimi kestim sabah. Biraz kısa kesmişim sanki. Olsun. Olsun. Kısa olsun. Yani uzar. Büyüyünce de kullanırım. Herkese günaydın. Şu an ikinci günün sabahındayız. <laughs> Yine aynı polarımı giydim. Çünkü hava 17 dereceymiş. Ama ilerleyen saatlerde 30 olacak. O yüzden içime tişört giydim, üstüme de polar giydim. <clears throat> Sesim çok kötü sabah sabah uyandığım için. Şimdi bir kahvaltı var mı diye aşağı bakacağım. Garip oluyor etrafta <laughs> vlog çekince insanlar çok garip. Şimdi bakalım neler var kahvaltıda. İnşallah kahvaltıda vardır yani, bilmiyorum da. <laughs> Şu an kafeteryadan dışarı çıktım. Şöyle bir balkonu var. Aşağı inince de böyle <laughs> şezlongu var. Çok saçma. Güneşlenmek istersen falan çok iyi olur yani. <laughs>